Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya başlayalım. Bugün bin dört yüz elli altı elmasımız var. Oyunda da çok güzel bir ifade var arkadaşlar. Bir hafta önce geldi ama şu anda şans otomatında bu ifade. Kırık kalp otomatı, on bir çevirme, yüz yetmiş dokuz elmas, otuz tane aşk mektubu jetonunu alabiliyorsunuz ya da direkt buradan da çıkabiliyor. Üstüne bir de kalp ifadesi, gül ifadesi de var ama bunlar bende mevcut. Bunu kesinlikle almak istiyorum. İsmimle aşırı derecede uyumlu olacağını <laughs> düşünüyorum. Başka da güzel bir şey yok. Karakter parçaları var. on bir çevirmeyle başlayalım bakalım. Tekrar hatırlatmasın. Hadi bakalım. Güzel morlular ama karakter parçası oluyor genelde ya. İki tane verdi mektup. üç oldu. Güzel, sekiz gayet iyi. Bir on bir daha basalım hemen. Ver kardeşim. Elmasım kalırsa da atölyede harcayacağım. iki tane. üç oldu. dört. Aga be. Bir on bir çevirme daha. dokuz yüz elmasımız falan kaldı sanırım. Bayağı bir mor verdi. Çok kötü verdi ya. Gerçekten yani çok kötü verdi. Şu an tam bu ifade durumuna düştüm. Bir on bir çevirme daha. Ver kardeşim lütfen, bak elmasım yok. Full karakter parçası. Moralim bozuldu. on yedi tane oldu şu anda aşk mektubumuz. Bir on bir çevirme daha. yirmi bir falan olacak şimdi. Hadi kardeşim. Hadi. Yapma, gözünü seveyim ya. Bu nedir ya? Bir tane veriyor ya. Yine yüz yetmiş dokuz elmas. beş, altı. Hadi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. üç tane verir herhalde ya. üç yüz seksen iki elmasım var. üç tane de verir diye düşünüyorum. Hadi kardeşim. üç tane ya. Bak çok bir şey istemiyorum. bir, iki, üç. Sen adamsın. iki yüz üç elmasım kaldı. Direkt şuradan takas et kısmına giriyoruz. Evet, ifademizi alıyoruz. Çok güzel bir ifade. Direkt bunu kuşanalım hemen. Kasa kısmına giriyoruz. İfadeler. Şimdi ben bunu Bunun yerine değil, aynen bu tavuk ifadesinin yerine kuşanıyorum. Şöyle göstereyim size. Kalbimden vuruldum. Ağlıyor bak yerde. <laughs> Şimdi şans otomatına tekrardan girelim. Buradan atölyeye geleceğiz. üç yüz yirmi tekli çevireceğiz. sekiz yüz on altı iki kere çevirebileceğiz. Belki bir evrim taşı falan verir. Aga be, bir daha çevir seksen elmasa. Altın verdi. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunun beş artı ikisini alacağım arkadaşlar. Atış hızı bir, menzil iki. Bunu almak istiyorum. Almadan önce kendi Groza'ma bakacağım. Neredesin Grozacığım? İsabetlik bir, zırh delme iki. Tamam, kesinlikle onu alıyorum. Hemen şans otomatı, atölye. Giriyoruz buraya. beş artı iki. Gönül isterdi ki bunu almak. dört tane şablonum var. Ama evrim taşım yok. Güzel. beş artı ikisini aldık. Hemen kuşanalım bunu. Silahı eline almamış. Neden öyle oldu? Neyse biz alırız. Lobide gösterelim şöyle. Hemen kasa kısmına girelim. Bu kasa kısmından da aldığımız kutuları açalım arkadaşlar. Bu zaten bende vardı. Aynen. G on sekiz çıkar mı? Çıkmadı. Çift vektör. Bu zaten kullanmam çıksa da. Bu M altmış vardı diye hatırlıyorum. Gel kardeşim bir vektör daha. Sınırsız hiçbir şey kazanamadık. Alvaro'nun büyük patlaması diye bir etkinlik var burada. dokuz elmastan başlıyor. Bunu da bir kere fırlatalım. Müziği kısalım hemen. Fırlat bakayım kardeşim. Ne oldu? Ha, yirmi dokuz elmas. Hadi bir tane daha fırlatalım. Aga be. Baya ucuz bir etkinlikmiş bu. Keşke bunu da harcasaydım. Neyse kasaya gelelim. İki kutuyu daha açalım. yirmi dört saat üç gün. Gel kardeşim. Bu zaten varmış bizde. Şimdi şans otomatına giriyorum. Son olarak burada elmaslı otomat var. Ben bu kıyafeti çıkardım ama belki bana sihirli küp verir. İnşallah sihirli küp verir. Böyle bir yirmi tane çevirmek istiyorum. Bir tane sarı geldi. Var ya, sihirli küp mü verdi lan yoksa? Aga be. Bir an sihirli küp verdi sandım. Çok heyecanlanmıştım ya. Bir onlu daha çevirelim. Bu sefer sarı gelmedi.
Neyse bir tane pantolon verdi. Elmas fişi de geldi. Gayet güzel. Son onlu çevirmeyi yapıyorum. Bu sefer sihirli küpü verecek. Vermezse de vermesin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Tebrikler diyor. Niçin tebrik etti bizi? Anlayamadım. Çünkü sihirli küpüm bitti. Küp parçacığım da bayağı az. yetmiş üç oldu. Tamam, sıkıntı yok. Buradan silah fişi alamıyoruz sanırım. Aynen, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse de kanala abone olup like atmayı unutmayın kardeşim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.